Nerede?
Kim nerede Şevket?
Şey... Ben sandım ki...
Ne sandın Şevket?
Affedersiniz. Affedersin. Ben Şevket. Ferhunde'nin eşiyim.
Memnun oldum. Ben de Nurdan. Ferhunde'nin eski, çok eski komşularıyım.
Hayır, artık saklamanın bir anlamı yok. Baksana aklına neler gelmiş. Tanıştırayım. Annem.
Çok geç kalacak mısın?
Hayır. A T M'den parayı çekip geleceğim. Efendim? Ha, Şevket çıkalı çok oldu evladım.
Ne olmuş?
E, belki bir müşteriye filan. Anladım. Hay Allah. Peki. İyi günler efendim.
Ne olmuş Ali Rıza?
Şevket işe gitmemiş. Cepten de aramışlar, kapalıymış.
Ay Allah korusun.
Ferhunde'nin peşinden gitti. Bir şey yapacak.
Ne?
Kesin Ferhunde'yi takip etti. Bir şey yapacak.
Ne diyorsun Fikret? Neden? Ne oldu?
Kendine gel kızım. Ne oldu anlat bize.
Şevket dün gece bir mektup buldu. Ferhunde Şevket'i aldatıyor.
Ah, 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 ah,
Anne!
Hayriye!
ah.
Hayriye! Hayriye!
Hala kendime gelemedim. Çünkü sen bana şey demiştin.
Öldü demiştir.
Evet.
Gerçeği söyleseydim bin tane soru gelecekti anne. Daha önce neler yaşadığımı biliyorsun. Şevket'e, onun ailesine söyleyemedim.
Biliyorum kızım, biliyorum. Ne olur kendini suçlu hissetme. Böylesi hepimiz için daha iyi.
E, pardon ama söylenemeyecek ne var anlayamadım.
Ben hapisteydim evladım. Birini öldürdüm.
Ah, biliyordum böyle olacağını biliyordum.
Anneciğim lütfen.
Ah, ah çocuğumun sebebi olacak. Ay yavrumun başını belaya sokacak.
Hay Allah.
Ah.
Hayriye. Kendine gelsene.
Ah.
Cevap vermiyor mu babacığım?
Ah.
Kapalı.
Ay gözü kör olasıca. Yedi çocuğumun başını yedi. Ah.
Ferhunde'yi arayalım. Daha önce niye aklıma gelmedi?
Dur Fikret, dur.
Eğer Şevket onu hala bulamadıysa uyarırız.
Ah ya olan olduysa. Ah gitti çocuğum. Ay gitti. Gitti çocuğum. Ah. Ah.
Peki baban? Bir gün onunla da tanışacak mıyız? Onun için de öldü demiştin.
Hayır, o gerçekten öldü.
Hı hı.
Şevket, lütfen daha fazla soru sorma.
Özür dilerim.
Evden arıyorlar. Alo.
Alo, Ferhunde?
Ne oldu Fikret?
Şevket her şeyi biliyor Ferhunde.
Boyun posun devrilsin inşallah, değil mi?
Ne?
Şevket diyorum. Neler olduğunu biliyor. Notu gördü.
Bir elime verseler yolacağım o saçlarını. Bitirdi çocuğumu, mahvetti. Kim bilir kimden peydahladı o çocuğu da.
Hey hey, kendine gel.
Bir dakika anne, lütfen susar mısın?
Ay.
Şevket işe gitmemiş. Herhalde senin peşinde. Bak bir olay çıkmadan ne olur Ferhunde.
Yalvarma şuna, defolsun gitsin. Gözüm görmesin Allah'ın cezasını. Ah, ver şuna bir çift laf edeyim.
Şşt,
Duydun mu beni Ferhunde?
Bırak.
sakin olsana.
Duydum. Her şeyi duydum.
Ne oldu Ferhunde?
Fikret, senin beni takip ettiğini söylüyor.
Aa!
Kızım.
Ne oldu?
Fikret?
Şevket sen orada mısın?
Ver dedim, ver.
Bırak.
Bir dakika anne, Şevket telefonda.
Ah, Allah'ım sen koru.
Merak etmeyin, her şey yolunda.
Nasıl yani? Tahmin ettiğimiz gibi değil miymiş?
Gelince anlatırım, alakası yok.
Şevket öyle bir şey yok diyor.
E, ne olmuş öyleyse kızım?
Fikret, anneme söyle bir misafirimiz var. Çok şaşıracak.
Hayır.
Neyse gelince anlatırım, görüşürüz. Hadi hazırlanın, bize gidiyoruz.
A, yo, yo, dünyada olmaz.
Şevket, annem bugün gidiyor, gelemez.
Hı hı.
Hiç olur mu öyle şey Ferhunde? Bizimkilerle tanıştırmayacak mıyız?
Bir dahaki sefere oğlum, lütfen ısrar etmeyin.
Şevket.
Hiç dinlemiyorum. Annenin hayatta olduğunu onlardan gizleyecek misin Ferhunde? Gördün, Fikret ortalığı nasıl karıştırmış. Şimdi onlar da bir cevap bekliyor.
Herkes bana nasıl da güveniyormuş, bir kez daha anladım.
Şimdi bırak bunları lütfen. Annenle tanıştırmadan olmaz. Lütfen beni kırmayın. Hep birlikte ailecek bir arada olalım.
Peki. İnşallah meraklı burunlarını fazla sokmazlar.
Ayıp. Hiç yakıştıramadım size. Çok ayıp. Şevket de sen de. Ne demek canım? Büyük hakaret.
Babacığım biz sandık ki yani...
Anlamadan dinlemeden nasıl bir iftira bu Fikret? Bizi de alet ettiniz.
Ay ölüyorum sandım ayol. Yüreğim ağzıma geldi. Onca da laf söyledim. İnşallah duymamıştır. Yoksa nasıl bakarım kızın yüzüne?
Özür dilerim ama Şevket de öyle söyleyince...
Sakın! Nasıl güvenecek o kız şimdi bize? Nasıl? O kadar ön yargılıyız işte. Gördük. Vallahi haklı bir yerde. Hiç ona fırsat tanımıyoruz. Baştan peşin veriyoruz hükmümüzü. Biz de ayıp ediyoruz. Ayıp. Çok ayıp.
Başka bir şeyin var mı anne?
Yok kızım.
Sen bırak, ağır taşıma. Hiç dikkat etmiyorsun Ferhunde. Eskisi gibi değilsin artık hayatım. Dikkat et lütfen.
Ferhunde? Yoksa...
Bilmiyor muydunuz? Hay Allah. Bebek bekliyoruz.
Canım. Yavrum. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Allah analı babalı, sağlıklı sıhhatli, iyi huylu bir evlat nasip etsin. Şansı da, bahtı da açık olsun inşallah.
Amin.
İnşallah. Hadi gidelim.
Önce bir bankayı aramam lazım. Haber vermeden doğru buraya geldim.
Bunu da ayrıca konuşacağız Şevket.